Bu taraftan çıkalım. Öteki taraf kapalı. Cenaze geliyor diğer taraftan. Cenazemiz geliyor efendim. Lütfen buradan çıkalım.
Sonra açacağız değil mi?
Açacağım, açacağım.
Merhaba.
Ama şeyi kapatmanız lazım. Sen şu kapıya geçersin. Bu tarafta. Burayı kapattılar. 41 42 cami ana girişinde görüşelim. Yandan çıkıyoruz.
Yan taraftan çıkalım.
Hocam siz geçin.
Hocam nasılsın? Sağ olun. Allah razı olsun.
Cami ana girişinde görüşelim.
İlçe müftüsüyüm. Konuşmam lazım.
Tamam.
Ben de cami
Hacım şu kapıyı kapat artık. Kimse buradan çıkmasın. Tamam ben onu yapıyorum.
Göçerken de insana sorulmuyor. O yüce mutlak kudret gönderiyor ve alıyor. Her şeyimizde ona muhtacız. Ya eyyühen nâsu entumul fukarâ'u ilallah. Ey insanlar, hepiniz her şeyinizde ona muhtaçsınız. Rabbim kulluk şuuru içerisinde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Hepimiz hayat ağacının adeta bir meyvesiyiz. Sonunda düşeceğiz. Ama bu ağaçtan ham olarak düşmek de var, çürük olarak da düşmek var. Rabbim ham ve çürük olarak düşenlerden bizleri eylemesin. Bütün mesele olgunlaşarak, kamil bir mümin olarak Mevla'ya karşı sorumluluğunu yapma konusunda büyük bir gayret içerisinde olanlardan bizleri eylesin. Değerli kardeşlerim, tezkiye getireceğiz, tezkiyede bulunacağız. Merhumu, musallada hazır bulunan merhumu hali hayatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Mümin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz?
Hak hukuk geçmiş olabilir. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rabbim helal etmenizi dergahında kabul eylesin. Rabbim bizlere de hepimize burada hazır bulunduğumuz zaman, musallaya geldiğimiz zaman hüsnü şehadeti çok olanlardan, bol olanlardan bizlere eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihi kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî nezele fî şe'nih. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Nimetler müntehası olan rü'yetullah nimetiyle merhumu ve şu amin diyen cemaati müslimini merzuk eyle. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.